Lan işe mi gidiyorsun? Çantanı al aslanım. Hadi hayırlı işler. Şş, bana bak, dur kımıldama. Gelirken akşam işten dönerken muz almayı unutmuyorsun, tamam mı? Hadi hayırlı işler. Ne yapıyorum lan ben böyle? Maymunla maymun oldum, iyi mi?
Jülide!
Lan Beşer! Nereden çıktın lan?
Çalılıkların oradan çıktım. Şişt, hadi çabuk kaç gidelim buradan.
Niye kaçıyorum? Manyak mısın oğlum? Ben buraya yerleştim.
Niye kaçmayacaksın ya? Kafayı mı yedin sen ya? Hadi çabuk kurban olayım. Kaçalım buradan.
Beşir'cim sen durumu kavrayamadın galiba. Ben burada zorla alıkonulmadım ki. Kendi rızamla duruyorum. Ayrıca bizim Honk'la aramızda gayet uyumlu, seviyeli ve masumane bir ilişkimiz var.
Honk mu? Ya ne ilişiği Jülide, kurban olduğum ya. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Kurban olayım sana. Hadi gel.
Evet, dokunma be! Manyak! Kurtarma ekipleri gelene kadar Honk'un dairesinde kalacağım.
Ya ne dairesi hemşerim ya. Alt tarafı burası kaya altı bir yer ya.
Olabilir. Ne yapacaksın? Goril maaşıyla bu kadar oluyor be. Gerizekalı. Bir kaya altın bile yok. Onu ne yapacağız?
Ne yani şimdi sen benimle gelmiyor musun?
No, merci.
Ne yani şimdi beni tercih etmiyorsun, onu mu tercih ediyorsun?
Olabilir. Sana ne? Naş! Naş! Hadi çık git, çık.
Ulan, ulan var ya başlarım lan şu aşkın ızdırabına lan. Lan nereye geldim ben Allah'ım ya?
Sessiz ol! Şapşik ya. <laughs> Gorille ilişkim var zannediyor enayi. Hoş. Bu adada biraz daha fazla kalırsam ikisinden birini seçmek durumunda kalacağım galiba. <laughs>
Jüji! Lanet olasın alçak kobra. Bir insan bu kadar eziklenmez ki be arkadaşım ya.
Eziklenmez vallahi Beşer.
Ya benim de bir gururum var ya. Ben de erkeğim.
Kıskanıyor musun yoksa?
Kıskanıyorum tabii lan, var mı? Akrep burcuyum ben.
Ciddi misin? Benim de yükselenim akrep.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Gayip abi, Allah aşkına bir sus ya.
Önüne bak diyorum Beşer.
Nereme bakayım? Önüme mi bakayım? Allahu Ekber, Allah Allah! Allah! Nedir lan benim çektiğim ne lan ben? Anam.
Önüne bak dedim oğlum. Hiç laf dinlemiyorsun ki. <laughs>
Nereme bakayım?
Arkana bak, arkana.
Çok mu komik koy Gayip abi?
<laughs> Arkana bak, arkana.
Ne arkası Gayip abi?
Gayip abi? Gene ne oluyor abi? Gayip abi!
Hey Allah'ım, ben bakamayacağım galiba.
Neye bakamıyorsun Gayip abi? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şşt, bir üzüm at kız. Ya manyak Nihale, sen Fransızca mı biliyorsun da kitaba bakıyorsun sanki?
Ay resimlerine bakıyoruz herhalde cahil.
Of be. Bir daha de bakayım.
Ne diyeyim, cahil mi?
Fark etmez. Kızgın sinirli bir şeyler söyle bana.
Ay kafayı mı yedin sen Kubat'ım? Hafiften şekerlendin galiba yani.
Ah.
Ne diyorsun be?
Güzel. Ne güzel olmuşsun diyorum, dövülmeyi dövülmeyi.
Vallahi mı diyorsun yani?
He, Kur'an çarpsın doğru söylüyorum vallahi. Çarıklar gitmiş, çürükler geçmiş, morluklar çıkmış. Mona Lisa gibi olmuşum vallahi.
E normaldir yani. Kaç gündür hayvan muamelesi görmeyince insana döndüm yavaş yavaş doğal olarak yani.
Yok yok, insandan öte bir şey bu. Nasıl desem peri gibi olmuşum vallahi.
Ay peri mi?
He, peri zekalı. Melek de olur yani.
Ay melek mi? Ne diyorsun ya? Yemin et.
Vallahi Allah tepemden baksın ki çok özledim seni. Ne kadar güzelsin ya. Saçların maçların acayip güzel duruyorsun yani şu anda.
Ha, beni dövmek için mi söylüyorsun bunları Kubat'ım?
Yok, okşamak bükmek için söylüyorum vallahi Nihale.
Ciddi misin? Yani nihayet değerimi anladın yani. Ay.
He, hem de iki kat anladım vallahi. Ama gel gör ki işte kel kör kirpi.
Ha?
Ben mahpustayım. Sen ise özgürsün. Yani ben parmaklıklar arkasındayım Nihaleciğim. Onu söylüyorum sana.
Değil mi?
Kavuşmamız imkansız bu durumda.
Aa, yemişim lan parmaklıklarını. Ben yaptım. Gene ben açarım yani. Ne olmuş ki? Değil mi ya? Atom karınca ne hale?
Nihalem benim, kurban olayım sana.
Ne zor bağlamışım ya. Gemici düğümü yapmışım.
Dur sana yardım edeyim anam. Nihalem.
Kubat'ım.
Nihalem kaçıp gidelim buradan. Daha ıssız bir adaya yerleşelim.
Olur.
Ya demek öyle Nihale.
Vallahi da basıldık.
Her şeyi affedebiliriz. Ama ihaneti asla. Yakalayın.
Bu yaptı bu çıkarttı beni. Ulan Nihale 2 saat dil döküyorum.
Yürüyün.
Daha erken ikna olamadın değil mi? Allah'ım ya.
Oh be Kubat'ım.
Yürüyün, yürüyün.
Beni de mi kafese koyacaksınız?
Ay, geldin mi sen? Yoruldun mu? Lan hop dur! Yeri sildim ben, temizledim. İnsanım ben. Canım çıktı, ayaklarını paspası sil de gir pençelerini. Sil. Bekle. Ben bir ıslak havlu getireyim de ellerinden yüzünü sil, tamam mı canım? Ay canım benim. Yoruldun mu? Paranı kazandın mı? Muzları aldın mı? Aferin lan. Senden iyi aile babası olur. Al. Aa, gazete de almış. Bak sen nimeti yere koymak günah olur. Şöyle koy. Aa, Sertab Erener Eurovision'da birinci olmuş. Ay yine mi? Ne büyük yetenek. Ne asil bir ses.
Ağlama yenge, hepsi geçecek, güven bana.
Lan bu eski gazeteymiş ya. Ayu, kıracaksın mı bölümü? Al şunu al, yakarız. At. Ben muz yiyeyim, açık.
Ulan Beşer bırak artık şu işin peşini. Riske giriyorsun bak.
Ne yapalım? Riske girilmeden zafer kazanılmıyor be kardeşim.
İyi madem siz bilirsiniz. Ben gidiyorum.
Sen de yavaş ağla, şimdi bizi görecekler ha. Şş, sakin ol, sakin ol. Bana güvenmelisin bu konuda. Ben çok tecrübeliyim.
Pis yalancı. Duygularımla oynadın.
Oynadım da ne oldu lan sanki? Yakalandık ya.
Aşk olsun Kubat'ım. Sen beni gerçekten özledin zannetmiştim.
Kızım neyini özleyeyim? Sanki gurbete gittin de Allah Allah. Ne zamandır birlikteyiz ya burada.
Hay buna birliktelik mi diyorsun yani?
Hayır Nihale, ben buna saçmalık diyorum. Kafesin içinde kondisyon bisikletine biniyoruz.
Kapayın çenenizi ve esirler. Film seyrediyoruz burada.
Heh, bu da kendini şef ilan etti durup dururken.
Çevir abiciğim, çevir. Sinirlendirmeyelim şimdi psikopatı. Çevir sen.
Çeviriyorum ya. Ulan Kubat'ım bir günde bir işe yara ya.
Kızım var bir planım ama dur bakalım işe yarayacak mı bilmiyorum.
Ha, sinsi sinsi bir plan yapıyorsun sen gene.
Belki de Rambo gelir bizi kurtarır buradan.
He, sen kurtar.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.